Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agar.io oynayacağız arkadaşlar. Bu bölümde kendime bir ortak bulup öyle oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Uzun bir video olsun. Ama yine çok uzatmam arkadaşlar. Zaten Bandicam'la çekiyorum. Yılların reisi Bandicam'la. Video sınırı 10 dakika, o yüzden. Beni yürü git ya speş atacaktım. Sinir oldum ismine. Evet, isterim. Allah. Neden attım ki? Kendime bir ortak bulmak istiyorum arkadaşlar. Önce. Oldu lan. Siktir git. Bir git. Lan. Ananın. Ya oha, çok şey fazla oldu. Heh, 90 iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten videoyu tuttum nasıl biçim oldu. Devam ediyoruz. Devam. Neyse. Evet, evet, evet. Az siktir git. Evet arkadaşlar. Oyun Stüdyosu ismi resimde gamer resmi olsun. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve oha, herkes agar. Yuh. Kimse isim koymamış. Neyse, evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kanalın ismini söyleyeceğim. Hep çalıntı yapıyorlarmış. Birkaç kanalda oyun hileleri videolarımızı çalanları gördüm arkadaşlar. Yüzden kanalın ismini söylüyorum. Oyun stüdyosundan Mahmut Tetik arkadaşlar. Agarzar ne oldu lan? Yok oldu hepsi. Agarzar intihar etti. Agarzar'ın fahiş intihar sebebi neydi? Of, videoda değilim acaba. Ortak bulacağım. Ortak da bulamadım. Ben yabancı serverde miyim lan? Aynen. İngiliz serverindeyim. Ananın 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 ananın. Hadi lan. E de lan. E'ye bas. Tamam. Kalleş. Videonun adını kalleş koyacağım. Senin uğruna kalleş. Arkadaşlar önerdiğiniz bir video çekmemi istiyorsanız herhangi bir şey hakkında yorumlara yazın. Kanal yavaştan büyüyor yani. Abonesi çok fazla değil de yani yavaştan büyüyor arkadaşlar. 10 abonemiz var yani. Alkışlayalım kendimizi. Neyse, işe abarttık. Devam edelim.
Aha, of, of, şansıma sokalım. Aa, sokmayayım. Aa, sokmayayım. Of ya, çok güzeldi. Bu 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 yalan gel. Arkadaşlar Facebook'tan eklemek isteyenler beni. Lan. Beni Facebook'tan eklemek isteyenler arkadaşlar. Facebook linkimi koyacağım açıklama kısmına. Oradan bulabilirsiniz. Ve önceki videomuzun linkini de atacağım arkadaşlar. Ve önceki videomuzda arkadaşlar ses sorunu vardı. Onu düzeltebilirsem düzelteceğim. Böyle bıp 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 bla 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 öyle bir ses geliyordu. Yani gerçekten ciddiyim. Önceki videomuza bakarsanız görürsünüz ya. Reklam yapmıyorum videomun. Gerçekten böyle değişik bir şey gelmiş arkadaşlar. Ya sessiz videodayım. Kardeşim sesi geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. 4 dakika olmuş ya. Hep boş geçiyor böyle video. Ben çıkıyorum. İyi oyunlar. Bay bay. Size demiyorum arkadaşlar. Orada biri yazmış. Oha, Hakan Hakan Hakan. Bütün sayfaya kal. Bir dakika yazayım. Or. Uyusun yazdım. Kendimi yetişkin gibi hissettim. Yetişkin. Kendini yetişkin hisseden çocuğun hazinesi. İşte Türkçe ki ben neden Türkçe yazdım? I'm tam sağ alt köşe. I'm tam. Oo. Speş atsam mı? Speş atsam yer o beni. Şuna bayağı şey atacağım. Ortak olalım artık. Ortak olalım artık. Şimdi ben... Hadi lan ortak. Adamsın ortak. İlerlek. Hı. Gel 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 gel. İyi iyi. İyi. Sıçtık. İyi. Ortak olalım mı yavrum? Ortak olalım mı? Ortak olalım mı? Ortak. Siktir git. Siktir git. Oo, oo, oo. Aslında fazla değil, abarttım. Hayır, abarttım. Arkadaşlar hızlıca gelişeyim ya.
Ben yazayım ortak olan diyor. Evet arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Videodan gitmesin arkadaşlar. 2 saniye sonra görüşürüz. 3 2 1 0. Evet arkadaşlar döndüm ve çok güzel döndüm. Ah! Puşt! Orospu çocuğu! Ah! Çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Nasıl bir skor almıştım ya. Orospu çocuğu puşt. Geldi diken attı. Puşt sokmayın lan puştu. Lan! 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 Ah! Eyüp ortak olak mı? Ah! Oh! Çok güzel ortamdaydım. Eyüp seni büyüteceğim kankitto. Ye. Ye kanketto. Ye. Onları da yeme. Eyüp B'ye bas. Eyüp! Eyüp! Satma beni Eyüp! Satma yavrum. Oh! Eyüp! Bana yem oldur. Orospu Eyüp! Seni sikerim. Seni sikerim. Hadi diken atacaktım atamadım. Orospu Eyüp seni ya. Oraya iyi ki girdim. Orada ben videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Bir girdim. Anasını siktim yani oradaki herkese. Girdim. Siktimin Eyüp ya. Evet arkadaşlar ben videoyu yine durduruyorum. Evet arkadaşlar tekrar ediyorum. Döndüm şimdi. Geri kalan kısmı da yanınızda oynayacağım arkadaşlar. Şöyle yapacaktım aslında. O oynayıp güçlenip arkadaşlar sizin yanınızda geri gelecektim. Yani videoyu devam ettirecektim. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Tekrar bozuluyor falan, çok uğraştırıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar oynayacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada benimle oynamak istiyorsanız Agar videoya çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bir de yorum atın arkadaşlar. Birlikte Agar oynarız. Videoyu da alırım size arkadaşlar.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar. Ya da videoyu burada keseyim arkadaşlar. Zaten Bandicam Reis'in sınırı var. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olursanız ve like atarsanız.